Da Sayın Cumhurbaşkanı takvim de verdi. Aralık ayı içerisinde bu konunun. Bunun kapsamı, çerçevesi e, ne dair bu beklenti içinde olanlara e, nasıl bir cevap verirsiniz? Yani yaklaşımınız nedir burada? Çok böyle geniş, herkesi bir şekilde e, mutlu edecek bir çerçeve çıkacak mı?
Şimdi şunu söyleyeyim. Ee, yani bu E Y T meselesi ilk konuşulmaya başlandığında yine belki sizin programınızda şu sözü söylediğimi hatırlıyorum. Yani milletin e, gündeminde olup da AK Parti'nin masasında olmayan hiçbir konu yoktur. E, yani o zamanlar sanki E Y T hiç olmayacak gibi düşünülüyordu.
Doğru.
Şimdi e, mühim olan siyaseti zaten bizi güçlü kılan şey de e, güçlü, güçlü kılan şey de budur.
Siz hep destek verdiniz işin çözümüne.
Yani vatandaşın bir talebi varsa, bir beklentisi varsa, yani bunların zaten çok büyük bir kısmı gerçekleşiyor. Bir kısmı var ki olamaz. Yani yapıl-, yapılamaz şeyler olabilir. Dolayısıyla biz rasyonel bir şekilde eldeki imkanlar ve önceliklerimiz istikametinde vatandaşın taleplerinin hepsini masamıza koyuyor. Onlar değerlendiriliyor. Şu anda da Çalışma Bakanlığımızın önünde e, herhalde çalışma son şekline geldi. Belli bir takvimle onu açıklamak bize düşmez. Çalışma Bakanımız vakti gelince e, onu e, açıklayacaktır. E, ve böylece yıllardır konuşulan E Y T meselesinde de oldukça geniş bir kitlenin e, olur e, olur dediği, tamam bu hakkaniyetli oldu diyebileceği bir sonucun ortaya çıkacağına inanıyorum.
Ha, onu ben. Hedef bu yani. Geniş bir memnuniyet e, bu sorunu yaşayanlar açısından ortaya çıkıyor.
E tabi sorunu çözmenin yolu sorunun muhataplarının memnun olmasını temin etmektir.
E, hedefiniz de bu. Da Sayın Cumhurbaşkanı takvim de verdi. Aralık ayı içerisinde bu konunun. Bunun kapsamı, çerçevesi e, ne dair bu beklenti içinde olanlara e, nasıl bir cevap verirsiniz? Yani yaklaşımınız nedir burada? Çok böyle geniş, herkesi bir şekilde e, mutlu edecek bir çerçeve çıkacak mı?
Şimdi şunu söyleyeyim. E, yani bu E Y T meselesi ilk konuşulmaya başlandığında yine belki sizin programınızda şu sözü söylediğimi hatırlıyorum. Yani milletin e, gündeminde olup da AK Parti'nin masasında olmayan hiçbir konu yoktur. E, yani o zamanlar sanki E Y T hiç olmayacak gibi düşünülüyordu.
Doğru.
Şimdi e, mühim olan siyaseti zaten bizi güçlü kılan şey de e, güçlü, güçlü kılan şey de budur.
Siz hep destek verdiniz işin çözümüne.
Yani vatandaşın bir talebi varsa, bir beklentisi varsa, yani bunların zaten çok büyük bir kısmı gerçekleşiyor. Bir kısmı var ki olamaz. Yani yapıl-, yapılamaz şeyler olabilir. Dolayısıyla biz rasyonel bir şekilde eldeki imkanlar ve önceliklerimiz istikametinde vatandaşın taleplerinin hepsini masamıza koyuyor. Onlar değerlendiriliyor. Şu anda da Çalışma Bakanlığımızın önünde e, herhalde çalışma son şekline geldi. Belli bir takvimle onu açıklamak bize düşmez. Çalışma Bakanımız vakti gelince e, onu e, açıklayacaktır. E, ve böylece yıllardır konuşulan E Y T meselesinde de Oldukça geniş bir kitlenin e, olur e, olur dediği, tamam bu hakkaniyetli oldu diyebileceği bir sonucun ortaya çıkacağına inanıyorum.
Ha, onu ben. Hedef bu yani. Geniş bir memnuniyet e, bu sorunu yaşayanlar açısından ortaya çıkıyor.
E tabii sorunu çözmenin yolu sorunun muhataplarının memnun olmasını temin etmektir.
İlgili tabii e, ben e, daha önce de işte son dönemlerde de Sayın Cumhurbaşkanımızla da e, bu konuyu konuştum ama e, bu konuyu esas e, Çalışma Bakanımız da biz uzun uzun e, değerlendirme fırsatı bulduk e, birkaç kere. Çünkü e, biliyorsunuz Vedat Bilgin Bey hem kıymetli bir ilim adamı hem de e, tam da e, alanının profesörü, yani çalışma ekonomisi profesörü. Daha önce de iş hayatında yani sendikalarla çalışmış, diğer sivil toplum örgütleriyle çalışmış ve bu konuya da çok hakim. E, binaenaleyh e, onun bu tecrübesi, bilgisi inşallah emeklilikte yaşa takılan kardeşlerimizin beklentilerini karşılayacaktır. Ben başından itibaren bir önce de söyledim. Bu bir e, hak mücadelesiydi ve e, bu hakkın teslim edilmesi gerekiyordu. Oradaki bizim e, kriterimiz nedir ya da bizim dillendirdiğimiz Büyük Birlik Partisi'ne göre e, nasıl bir düzenleme olmalıdır? Çünkü farklı düzenlemeler gündeme geldi. Orada e, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce işe başlayanların tamamını kapsayacak şekilde bir düzenleme e, yapılmalıdır. Ben e, şahsen böyle bir düzenleme e, olacağı kanaatine de ulaştım Sayın Bakanımızla yaptığım görüşmelerde. Bunu da ifade edeyim. Burada tabii bir de staj e, mağdurları var. Tabii bu staj mağdurlarının da e, beklentileri var. E, çünkü bunlar staj yaparken sigortalanmışlar. Yine tabii sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesini kastediyorum. E, bunları e, sigortalanmışlar. E, fakat primleri eksik yatırılmış. E, şimdi bu eksik primler tamamlanarak e, bunlar da bu düzenlemeden faydalanma talebinde bulunuyorlar. E, bunun da değerlendirilmesi gerektiğini bizim parti olarak dillendiriyoruz.
Yani şöyle mi? Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce diyelim ki işe girmişler ama prim günleri diyelim ki iki yüz gün, üç yüz gün, bin gün eksik. Onlar da prim günlerini tamamlayarak emekli olabilecekler mi?
Hayır, e, tamamlamış olanlardan kastediyorum.
Tamamlamış olanlar.
Yani şöyle, e, staj e, dönemi e, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan önce başlamış. Yani hem yılı tamamlamışlar, yani kadınlar için yirmi yıl, erkekler için yirmi beş yıl, hem de beş bin iş günü primi tamamlamış olanlar. Yani ekstra bir tamamlama yok. Tamamlamış olanlarla ilgili söylüyorum. Çünkü oradaki e, ayrıntı şu, e, doksan dokuz öncesi e, stajlar şu anda hani e, sayılmıyor. E, emekliliğe sayılmadığı için e, staj dönemi, bunun sayılması, bu sayıldığı anda yani başlangıç tarihinin tarih olarak sayılması, yoksa ekstra bir prim yatırılması ya da e, günle ilgili bir problem yok.
Dünyada en fazla kullanılan dili.
Türkiye'de karşınızda olacağız. Önümüzdeki süreç seçim süreci, çalışma ve sosyal güvenlik hayatınız gündemde olacak, siyasetin gündeminde olacak. Dolayısıyla çalışma ve sosyal güvenlik hayatınızla ilgili en doğru bilgilere E T V Türkiye'den ulaşabileceksiniz. Abone olmayı ve kesinlikle bildirimlerinizi açmayı unutmayın. En doğru bilgi dediğim gibi E T V Türkiye'de olacak. E Y T'li misiniz? Yasanın çıkmasına çok az bir zaman kaldı, geriye sayım başladı. Nasıl ve ne zaman emekli olacaksınız? Askerlik ve doğum borçlanmasıyla emekliliğinizi geri çekebilir misiniz? Asgari ücret ve emekliye ne kadar artış olacak? Staj ve çıraklık mağduriyeti yaşayanlar ne olacak? Canlı yayınlarla, özel röportajlarla ve en doğru bilgi haberleriyle E T V Türkiye'de karşınızda olacağız. Önümüzdeki süreç seçim süreci, çalışma ve sosyal güvenlik hayatınız gündemde olacak, siyasetin gündeminde olacak. Dolayısıyla çalışma ve sosyal güvenlik hayatınızla ilgili en doğru bilgilere E T V Türkiye'den ulaşabileceksiniz. Abone olmayı ve kesinlikle bildirimlerinizi açmayı unutmayın. En doğru bilgi dediğim gibi E T V Türkiye'de olacak. E Y T'li misiniz? Yasanın çıkmasına çok az bir zaman kaldı, geriye sayım başladı. Nasıl ve ne zaman emekli olacaksınız? Askerlik ve doğum borçlanmasıyla emekliliğinizi geri çekebilir misiniz? Asgari ücret ve emekliye ne kadar artış olacak? Staj ve çıraklık mağduriyeti yaşayanlar ne olacak? Canlı yayınlarla, özel röportajlarla ve en doğru bilgi haberleriyle E T V Türkiye'de karşınızda olacağız. Önümüzdeki süreç seçim süreci, çalışma ve sosyal güvenlik hayatınız gündemde olacak, siyasetin gündeminde olacak. Dolayısıyla çalışma ve sosyal güvenlik hayatınızla ilgili en doğru bilgilere E T V Türkiye'den ulaşabileceksiniz. Abone olmayı ve kesinlikle bildirimlerinizi açmayı unutmayın. En doğru bilgi dediğim gibi E T V Türkiye'de olacak.